Evet, bugün bu lanet olası turnuvayı bitireceğiz beraber. İnşallah. Harita ismi like yüz dolar diyor. Abi ben, ben yazmadım ama abo- abone olmak iki yüz dolarmış. yüz dolar da like'mış abi.
Tamam kardeşim.
Şimdi hacı burada baktığımız zaman e, ne alacağız? Hiç taktiksel konuşmayacağım hacı. Ne alacağımı gram bilmiyorum. E, ne almak istiyorum onu da bilmiyorum. Yani gaz falan filan derken hacı gaz, gaz iyi olabilir. Gaz alacağım ben. Şuradan gazın enerjisini falan filan başlayalım baba. Hiç uzatmaya gerek yok. Direkt başlayalım. Bu arada elim de sakat zaten. Cidden elimi yardım bildiğin. Karpuz keseyim derken elimi yardım. Onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Evet, takımda da A F K var. Zaten ben de kolsuzum. Cidden elim yok bu arada. Şaka yapmıyorum. Bu cidden bir şaka falan değil.
Parlıyorum.
Ya zaten normalde de iyi oynamıyorum. Şimdi elim yok. Daha kötü oynuyorum. Daha berbat oynuyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Ben hiç kendimi ümitlendirmeyeceğim. Zaten kazanamayacağım turnuvayı. Bizim Crow da zaten kızgın. Çok kızgın. Acayip kızgın. Baba niye bu kadar kızgınsın ya?
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada.
Bak bak en çok hasarı ben verdim bu arada takımda. Bak şu an bile yemin edebilirim en çok hasarı ben verdim takımda. Ne oldu? Hayır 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 abi. Ee, Messi neden böyle bir şey yaptı? Açıklama bekliyorum ben.
Tamam.
Heyecanlıyım, özür dilerim.
Tamam tamam sen seni öyle alalım biz.
Sana en çok hasarı ben vermişim. Evet, en çok hasarı ben vermişim. Bak sözümde durdum yine. Dediğim gibi zaten turnuvayı kaybedeceğim. Ya bu belli başlı bir şey. Bu artık genelleşmiş bir şey. Yani geleneksel olmuş bir şey. Ben sürekli her turnuvayı kaybediyorum. Kazanma ihtimalim de sıfır zaten. sıfır virgül yüzde yirmi beş.
Edepsiz bir teklif aldım.
Da şu garibanlar sevinsin de karşıya bottle team falan da demiyor. Gidiyor master farı far Gidiyor master falan olsun. Bu dediğim ben size. O bala ona avrat. Bu arada internet de çok kötü. Ben de kolum yok zaten. Yani cidden mükemmel bir uyum yakaladık Brawl Stars ile bu şekilde derken hacı tamam tamam çok güzel. Bizde altı tane yedi tane olacak. Niye almadın onu otizmli eşek evladım benim. Bu arada şuradan bir vurdum onu avradın. Oğlum var ya sat komandosu gibiyim, Kur'an çarpsın bak. Oo, oo, sen al kaç. Baba bir tane daha al. Onu da al. Oğlum bu, bu adam çok iyi ya. Ama kazandık, güzel. Güzel güzel. Dediğim gibi moralim bir tık yükseldi ama umutlanmayacağım. Umutlarımız yeşermesin. Yine turnuvayı ben kaybedeceğime inanıyorum. Ve buradan bize efsanevi verir mi? Nah veririm. Acemi Piper fa- Oo hocam yeni bir şeyler yapmışız. Biz hemen şöyle bir bakalım. Evet. Piper ile yirmi maç attığımız için bize Star hediyesi veriyor. Ne gerek vardı? Zaten Süper Ender veriyor sürekli ya da Ender veriyor.
Ender! Ender uyan Ender! Ender uyan!
Son işte iki gün önce bir tane video attım, güncellemeyi inceliyorum diye. Yani kötü bir video ama izlemek isterseniz izlerseniz falan filan işte. Ben de belki gariban mutlu olsun falan filan diye izlersiniz işte. Ben niye sürekli falan filan diyorum onu da anlamadım falan filan.
Harikasın kardeşim ya.
Arkadaşlar bu arada menemeni soğanlı mı soğansız mı yerseniz bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Neden bu kadar boş yapıyor diyecek olabilirsiniz. Haklısınız. Yani kesinlikle size hak veriyorum ama seçimde ilerideyiz, onu diyebilirim.
Abi adam az önce mister P'nin ultisine aksesuar attı, şaka gibi. Kur'an çarpsın tüm otizmli eşekler hepsi beni buluyor. Tüm otizmli eşekler beni buluyor. Ben anlamıyorum. Aa, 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 benim sayemde kazanıyoruz. Bak lütfen Colt, lütfen kardeşim. Kolsuz yapma. Nita niye A F K'sın? Nita. Oğlum son anda çeviriyoruz hadi. Haydi bastıracağız.
Çıkartalım. Hadi hadi Fener'e cimboma koyalım.
Yok hacı, yüzde yüz kaybettik. Yani buradan çevirmemiz için Lionel Messi'nin Türkiye'ye gelip benim evime kadar gelip benim bir çayımı kahvemi ve ayağım ya.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Hoppala cuppala ikinci yenilgiyi de aldık, devam ediyoruz. Yani video iki dakika geçmeyeceğini bildiğim için böyle boş boş konuşuyorum ki video iki dakika geçsin. Yoksa var ya bir dakikalık video çıkacak. Short atacağım yakında. Böyle G G tepkiler verdiğime bakmayın. Ben de iyi çocuğum yani aslında.
Şimdi Emenike'yi tanımak lazım. Emenike aslında e, kalbi temiz bir çocuk, iyi bir çocuk.
Ay, hiper şarjı gitti. Bu arada hava o kadar sıcak ki yakında buzu götüme sokacağım.
Bak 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 buzu götüme sokacağım, az kaldı. Az. Ah. Ne azmış. Yazı.
Oha kazanıyoruz, bir anda kazanıyoruz. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok güzel maçtı. Çok güzel bir şekilde kazandık. Tek yıl konuşamadım konuşamadım. Star hediyesini veriyor Ender.
Ender uyan Ender.
Abi Bar Türk ne yapıyorsun lan? Barda Türk müsün? <laughs> An anladınız mı şakayı cidden?
Aa, çok iyi anladım.
Oğlum Po Poco'yu öldürsem. Abi niye ben ben de ben hepsini alırdım. Sen niye alıyorsun? Bak şimdi öleceksin, üzerinden düşecek. Ben de sana söveceğim. Ay.
Bu gay mi?
Çok gay gibi tepki olabilir ama arkadaşlar yani bu dünyanın kanunu. Yani anlıyor musunuz dostum?
Aa, çok iyi anladım.
Hop falsolu. Oo. Abi çok çok, çok iyiyim ya cidden.
Bir söyleyeyim mi size? Yakışıklıyım bu adamdan.
Bana buradan efsane mi versin? Ben cidden soyunacağım.
Çok üstüme gelen olursa kendimi çırılçıplak yapıyorum. Öyle söyleyeyim.
Abi Allah kahretsin, soygun moduna geçmiş. Yanlışlıkla Piper aldım. Ne kadar mantıklı bir şey. Abi adam ya.
Ya abi yani vallahi.
<laughs> Abi vuramıyorum vuramıyorum. Vur. Abi vur. Abi vur. Allah rızası için. Allah rızası. Abi öldük ya. Öldük ya. Abi vur. Yenilik, adamlar dislike falan atıyor bize ya. <laughs> Ya bize dislike falan. Ama en fazla hasarı ben vermişim. Bak bu lavuk hiçbir şey yapmamış. Bunun ben var ya.
Senin
Tekri
Evet, toplamda üç tane yenilgi hakkımız dolmuş bulunmakta efendim. Soygun moduna geçtik. Daha knockout, ödül havuzu, savaş topu falan filan var ve soygunun daha başındayız efendim. Şimdi buradan bizim adam akıllı cidden bir karakter seçmemiz lazım artık. Burada bayağı iyi konuştum az önce. Nasıl kekelemedim ona şaşırıyorum ben hala. Derken bunları alacağım ve başlayacağız hacı. Ya sen orada öldün ya. Öl ya. Ne yapıyorsun oğlum? Duvarla bildiğin var ya, öpüştü öpüştü. Brawl Stars'ın bu arada bu güncellemesi çok iyi olmuş. Kasaya en azından hasar veremiyor. Yani bir kere de değil birkaç kere gelebiliyorsunuz. Buradan Brawl Stars'ı cidden içtenlikle tebrik ediyorum.
Bize benzeriz, yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Brawl Stars ve Brawl Stars ekibine <gasps> derken bizim kasaya bir tane bile hasar veremeyiz. Biz onlarınkini yüzde elliye düşürmüşüz. Ya abi hala bana saldırıyor. Kasan senin patlıyor. Hala bana saldırıyor. Nasıl bir tecavüzcü sapık bir şeysin Mortis sen. Derken abi ne çıkıyor? iki yüz altın yine iyi. Yani vasatın üstü. Bu arada karşıda Muhammed Light var. Yani Muhammed Yıldırım, anladın mı kardeşim?
Çok iyi anladım.
üç vuruştu bu arada yüzde seksen bire indirdim, gayet iyi. Abi bizim bizim kasa kasa gidiyor, kasa kasa. on elmas verip devam edebiliyor mu? Dur oğlum bir dur, nereden ya on elmas verip devam edebiliyor muyum? <laughs> Hayır abi. Evet, bugünlük de video bu kadar oldu. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Abi ben